Merhaba arkadaşlar, İyi Pizza, Güzel Pizza 4. Bölüm 167. Gün. Haberlerimizi geçtik. Biraz rahatsızdım. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Sesim hala düzelmedi ama sizi çok özlediğim için bugün bu videoyu paylaşıyorum. Evet, Doktor Fiyat geldi. Tanıtıcı reklam yayınlamamızı istedi. Çünkü artık Jack amca da kalmadı. Yardım edebildiğime sevindim. Yakında tekrar görüşürüz. Bay bay. Teşekkürler Fiyat. Doktor Fiyat. Hoş geldin. Pesto da geldiğine göre sonunda gerçek İtalyan pizzası yiyebilirim. Yeşil pesto, beyaz mozzarella ve kırmızı sucuk. Tamam. Bugün sucuk ve sosis ağırlıkta olacak siparişlerimiz. Çünkü öyle bir reklam astık dükkanımızın önüne. Pesto sosun üstüne sucuklu bir pizza istedi müşterimiz. Hadi şimdi dilimleyelim. Evet, 6 dilime böldük. Oo, müşterilerimiz sıra olmuş. Lotoyu tuttursam seni kendi özel aşçım yapacağım. Teşekkürler, güle güle. Hoş geldin. Selam, yarı sucuklu yarı sadece peynirli olsun ama hiç soslu olmasın. Tamam. Hamurumuzu açtık. Peynir ekledik. Sos istemedi. Hemen sucuklarımızı dizdik yarısına ve fırına gönderdik. Fırınımızı hızlandırmıştık az önce. Bunu da 6 dilime böldük ve siparişimiz hazır. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Afiyet olsun, güle güle. Bana bir sossuz sosis. Tamamdır. Sosisli pizza sos istemiyormuş. Peynir ekledik. Sosislerimizi ekleyelim. Sonra fırına gönderelim. Şimdi hemen 6 dilime bölelim. Müşterilerimize hızlı bir şekilde bakıyoruz. Bugün Zazom'un siparişlerine bakmıyoruz. Harika, tam istediğim gibi. Güle güle. Hoş geldin. Sossuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Ah, bir de çok pişmiş. Tamam. Ne sos ne peynir. Hamurun üstüne sucuk. Bu arada sizler nasılsınız? Ben uzun bir süredir gripim. Ama en son sesim gitti. Hatta hiç çıkmıyordu birkaç gündür. Daha yeni yeni düzeliyor. Başka hiçbir şeyim yok. Sadece sesim kısıktı. Bu pizza için delirecek birkaç kanalizasyon kaplumbağası tanıyorum. Güle güle. Siz de dikkat edin kendinize. Havalar çok soğuk. Duyduğuma göre pesto sos gelmiş ama ben klasikten şaşmam. Bir sucuklu pizza istedi ve normal sos.
Aramızda videoyu izleyip de hasta olanlar varsa da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim onlara. Sucuklu pizzamız hazır. Normal domates sosuyla istemişti. 6 dilime böldük ve paketledik. Bu bir pizza, sen bir evet pizza sihirbazı falan mısın demiş. Sossuz sosis lütfen. <laughs> Hehe. Bugün dükkanımız kâr mı edecek, zarar mı edecek hiç anlayamıyorum ya. Bu ilanı vermekle iyi etmedik sanırım. Sadece sucuk ve sosis istiyorlar. Ben fırınımı hızlandırdım 2 kere. Yani kardan çok zarar edebilir bugün dükkanımız. Hemen bunu da müşterimize teslim edelim. Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olamayacak. Teşekkürler, güle güle. Sossuz sucuklu, tamam. Sadece bugün sanırım tüm müşterilerimize bakabileceğiz. Çünkü sıra olmuş gördüğünüz gibi. Saatimiz daha 5, birkaç müşterimiz daha var. Ama siparişler kolay olduğu için hemen bitiyor arkadaşlar. Doktor Fiyat geldi, bize böyle bir imkan sundu. Hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza kadar müteşekkir olmayacağım demiş. Güle güle. 5 kişi kaldı sanırım. Merhaba, sucuklu bir pizza alabilir miyim? Sossuz olsun ama, tamam. Hamurumuzu açtık. Peynir ekledik. Sucuklarımızı ekleyelim ve fırınımıza gönderelim. Zaten fırınımız hızlı çalışıyor. 6 dilime bölelim ve paketleyelim. Eski paketlerimize de döndük artık. Çünkü üzüldüm bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma demiş. Güle güle. Afiyet olsun. Çünkü hem Halloween haftası bitti hem de Jack amcanın balkabağı haftası bittiği için biz de eski sisteme döndük. Kutularımızı değiştirdik. Pesto sosu, peynir ve <clears throat> sucuklu bir pizza istemiş hanımefendi. Hemen fırınımıza attık ve tekrar fırını hızlandırdım. Evet, bugün dükkanımız kardan çok zarar edecek. Çünkü 3 kere fırın çalıştırdım, hızlandırdım. Galibiyet marşlarını çalın, mükemmel pizzayı buldum. Teşekkürler. Selam, yarısı sucuklu, yarısı sadece peynirli olsun ama hiç soslu olmasın, tamam. Bugün 167. gün, artık 5. gün gözüktü ama kilitli. Yarısına sucuk koyduk. Bugün sadece bir günün videosunu hazırladım sizler için. Çünkü uzun bir ara oldu görüşmeyeli.
Egzotik şeyleri severim. Bana Tayland tavuklu pizzası hazırlayabilir misin? Demek gerekli malzemelerin yok. O zaman peynirli bir pizzanın üstüne tavuk, soğan ve fesleğen koymayı dene demiş. Tamam. O malzemelerimiz var. Saatimiz 8 oldu. Hatta 8:15. Ve bu değişik bir sipariş oldu. Normalde sadece sucuk ve sosisti ama demek ki arada böyle müşteriler de geliyor. Ama yine de tüm müşterilerimize bakamadık galiba. Birkaç kişi kaldı. Evet, 6 dilime böldük ve müşterimize teslimatını yapalım. Hayatımda çok pizzacı denedim ama burası açık ara dünyanın en iyi pizzacısı. Teşekkürler, güle güle, iyi akşamlar. Artık gün sonu. Hepinize teşekkür ederim.